Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Çarpan King Multiplayer oynayacağız. Bayağıdır gelmiyor. Ben de bayağıdır oynamıyorum. Bu arada. Bir hızlıca girelim. Bu arada kırk iki abone olmuşuz. Teşekkürler. Bazı short videolarıma küfür edenler olmuş. Yani çok terbiyesizlik yapıyorsunuz bu arada. Ben bir şey demiyorum. O kendisini şu an biliyor. Benim videolarıma bak, yeni bir şey gelmiş arkadaşlar bu arada. Şimdi ona bakacağız hızlıca. Zaten öyle yani bu videolara çok zaten çok bakmıyorsunuz. En fazla short videolarım izleniyor zaten. Hızlıca. Arkadaşlar ben şimdi burada oyun oynarken kendi kendime ev belirlemiştim. Öylesine oyun oynarken. Nerede bura? Şurada olması lazım herhalde. Evet bura. Şurada benim ev olması lazım. Kendi kendime bulduğum bir ev. Şöyle hızlıca çıkalım. Böyle Mahmut abinin evine geçelim. Her yeri kırdık. Mahmut abinin evine giderken. Böyle hızlıca Mahmut abinin evine koşuyoruz arkadaşlar. Hızlıca. Motosiklet geçiyor lan. Allah çarpmışız. Benzin var. Burası işte. Şöyle. Hızlıca. Bunlar niye kırılıyorsa artık. Böyle yukarıya park etmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Gelin yukarıya birlikte. Oha. Çıktım mı lan? Aa, inşallah takılmayız. Şu kamerayı da bir düzelt. Ah çarptık. El freni. Bütün güç senin. Şöyle. Tamam düzelttim arkadaşlar. O zaman bunu siz istediniz. Şılap. Benim çıkamayacağım bir yer yoktur arkadaşlar. Gördünüz ne yaptığımı. Şöyle buradan geçelim hızlıca. Şura nere acaba? Allah. Ha. Allah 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 Allah. Düzelmezse şey yapacağım. Düzel lan. Düzelmezsen zaten. Ya düzel. Sen bilirsin. Hadi bay bay ezik. Şöyle hızlıca. Lan bir drift. Drift modunu açalım hızlıca. Aa, ses açık kaldı. Arkadaşlar burada bir şey oluyor herhalde. Durun. Bura mı? Yok. Bu taraf olması lazım.
Motosiklet. Aha, motosiklete bak. Motosiklete bilmiyorum oğlum, uçtu motosiklet. Ben bir drift modunda da araç çok kayıyor ya. Yüz kere kayıyor drift modunda araç. Allah. İşte bu duvara tosluyorum ya. Dur, çok iyi taktiğim var. Allah. İşte şuradan giderken. Allah. Lan havada kaldı. Bir delilik yapıyorum lan. Bota girmeyi deneyeceğim. Arkadaşlar bota girebilirim belki. Bota girmeyi deneyeceğim. Ya araba. Şunu düzeltelim. Drift modunu kapatalım hızlıca. Abi drift modu olsaydı drift atardık. Aha takıldı. Ben hiçbir yere takılamam arkadaşlar. Düşerim buna canavarım. Hızlan koçum benim. Tam buradan aşağıya. Allah. Ya şurada şey olmasaydı ne güzel giderdim de. Allah kırılabiliyormuş ama gitmiyormuş. Vaa. Ee, ben şu anda burada kaldım arkadaşlar. Çıkarım zaten şimdi beş saniyede. Çıktım hızlıca. Ve Allah Allah. Bir delilik yapacağım şuradan oraya atlayacağım. Aa ya bu araç kayıyor ya. Drift modunda olmasa bile kayıyor bu araç. Bir delilik yapıyorum. Olmaz ki. Ama orada başlayabilirim evet. Allah. Her şeye kıracağım. Tamam. Ters yoldan başladık. Her yeri kıracağım. Allah burayı değil ama. Keşke burada kırılmasaydı. Şöyle hızlıca arabayı tamire götürelim arkadaşlar. Beşinci dakikadayız. Şöyle bir dönüş. Düşündü. Şöyle size bir şey göstermek istiyorum yapabilirsem onu. İleride olması lazım. Tak. Tak. Şlaks. İşte. Geri geri gidince bazı evleri kırabiliyorsunuz. Böyle de kırılmıyor. Geri geri hızlıca gidince kırılıyor. Ve drift modunda oluyor. Allah. Jantlar nasıl bu arada arkadaşlar? Güzel mi? Allah cama tosladık. Ben buradan çıkarım. Çıkarım lan ben.
Hayırdır lan siz? Ee, biz yüzde bir milyon burada kaldık herhalde. İndir. Arabaya kaldırın. Arabaya kaldırın, çok basit bir Türkçe. Aa, ben burada sıkıştım arkadaşlar. Allah. Ne zaman ineceğin, arabamı tamir ettireceğim. Hadi gir. Oh, bayağı hızlı gittik ya sen. Hadi hadi. Hızlı çık biraz. Çok bekliyorum ya. Hadi. Çak. Ben oradan nasıl çıkacağım? Çıkar çıkmaz arabaya vurduk ya. Burada yıkama yok mu ki? Ah, vurduk ya. Ya ben şu aracı bir kere vurmasam olmaz mı ya? Şimdi gideceğim bili bili araç araba bili bili araba bili bili haber aracına gireceğim ha. Ara, araba yaptım arkadaşlar bu arada. Çok çarpılıyor ya. yedinci dakikaya gelmişiz lan, sekizinci dakikada kapatılıyoruz. Allah. Abi çarpmadık. Ya. İkiye böldüm. Ya, ya full drift atmayı belki drift modu açık mı ki? Evet açık. Yok lan, drift atmıyor. Hiç drift atmıyor ya. Buradan çıkılmıyor mu ya buraya? Daha yeni geldiği için hiç bakmadım arkadaşlar böyle. Uf. Kesin bir şey oldu. Buraya çıkacağız. Allah. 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 Aa, zorladık. Dört ayak üstüne düştüm. Hmm. Ah, Deniz. Arkamda Napoli. Gitti. Arkadaşlar sekizinci dakikadayız. sekiz dakika elli saniyede kapatacağız. Videoyu bitmezse. Allah. Oh, pis tosladım. Aracı şuraya park edip çıkmak istiyorum arkadaşlar. Ee, sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.